Hafif Tatlar'la sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere nohut salatası yapıyoruz. Özellikle bayanlar, altını çiziyoruz. Östrojen hormonunu yükselttiği için genellikle bayanların kullanmasını tavsiye ediyoruz. Tüketmemiz gerekiyor nohutu. Her daim olması gerekiyor. Peki nohutun başka ne gibi yararları var? İçerisinde çok güzel bir selenyum kaynağı. Yani bağışıklık sistemini güçlendirici, aynı zamanda tiroidleri çalıştırıcı özelliğe sahip ve bu nedenle tiroid sıkıntısı yaşayanlar varsa özellikle kullanmalılar. Ve diğer taraftan içerisinde çok güzel bir posa kaynağı ve protein kaynağı, protein tüketmeyenler, veganlar varsa kesinlikle şiddetle tavsiye ediyoruz. Ve aynı zamanda içerisinde dediğimiz gibi hafızayı güçlendirici özelliği var, kan kolesterolünü düşürücü özelliği var, kalp basıncını düzenleyici özelliği var. Bu nedenle ne diyoruz? Nohut salatasını hep birlikte yapalım. Peki nohutumuzu alıyorum. Közlenmiş biberimi ilave ediyorum. C vitamini açısından zengin olacak. Nane ilave ediyorum. Diyet yapanlar için özellikle tavsiye ediyorum. Ve dereotu, çok güzel C vitamini kaynağı ve aynı zamanda maydanoz. Nohutun içerisinde çok güzel demir kaynağı olduğu için demirin biyoyararlılığını artırmak istersek nasıl yapıyoruz? İçerisine yanında C vitamini bulunduruyoruz. Ve közlenmiş biber kullandığımız için de kansere karşı daha fazla koruyucu özelliği var. Bence bunu bu şekilde tüketebilirsiniz ama isterseniz üzerine limon, zeytinyağı kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış ama diyet yapanlar için bence pratik bir tarif, oldukça besleyici, oldukça sağlıklı. Bu nedenle diyoruz ki efendim, nohut salatasını muhakkak tüketin. Afiyet olsun.